Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz de yerindeyse arkadaşlar, niyetinizi, dileğinizi tutun. Çünkü ben sizler için kapattım. Şu an ekranımın karşısında beni kim izliyorsa ona özel bir kahve falı olsun arkadaşlar. Yorum yapan, beğeni atan, aramıza yeni katılan arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Genel bir kahve falı olacağı için videomu sonuna kadar dinleyin. Uyanları alın lütfen, uymayanları evrene yollayın. Bu arada arkadaşlar, çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel beğeniler geliyor. O beğenen, yorum yapan elleriniz dert görmesin inşallah. Arkadaşlar desteklerinize çok ihtiyacım var. Abone olmayan izleyenlerim varsa zaten bu videoyu izledikten sonra abone olacağına böyle eminim. Umarım böyle kendinden birer parça bulur. Bildirimlerin tümünü açın ki her gün düzenli olarak atıyorum videoları. Böylelikle takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Hadi bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınız. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren geçerli bir fal olsun arkadaşlar. Şöyle bir iki yola gidip gelmişsiniz. Böyle gözü yaşlı gitmişsiniz. Bir yakınınızın böyle rahatsızlık haberini duyup gidip dönmüşsünüz arkadaşlar. Bakın bir erkek böyle resmen siz ona resmen sırtınızı dönmüşsünüz. Sizi acayip derecede kızdırmış. Sizin resmen felaketiniz olmuş gibi. En sevdiğiniz insan olabilir. En sevdiğiniz kişi olabilir. Ve en sevdiğiniz kişiden bu kadar darbe yemek ve kalp yarası şu an acı çekmeniz onun yüzünden. Sizin vebalinizi almış. Çünkü bu kişiyle siz böyle geçmişten bu yana bir ilişki yaşamışsınız. Hatta evli olabilir. Belki boşandınız. Aranızda böyle ciddi anlamda bir anılar var. Bakın bu bir geçmişe sürekli gidiyorsunuz ve bu kişiyi bir türlü unutamamışsınız. Unutamadığınız böyle sevgisiyle, kişiyle alakalı değil ya da çok yakışıklı, karizmatik diye de değil. Sadece size bu acıları yaşattığı için onu ondan unutamıyorsunuz. Ben sana ne yaptım ki bu kadar? Beni bu kadar darbe attın. Benim yüreğim bu kadar parçalandı. Ben bunu hak ettim mi? Böyle kendinizi sorguladığınız bir süreçten hiç geçiyorsunuz. Vebalinizi almış. Şu an böyle vicdanını temizlemek için sizin karşınıza gelecek niyetlenmiş ama böyle kendi kendine hayaller dünyasında yaşıyor. Size gelmek şu anda düşüncesi böyle sanki size gelecek de siz onu kabul edecek gibi düşünüyor. Böyle bir kişi arkadaşlar. Arkanızdan etmediği laf kalmamış. İlişkinize bile saygısı yok bu kişinin. Nankörün teki, bencilin teki. Bu kadar net siz değerli izleyenlerim. İsminin içinde A, Z, I olabilir. İsminde, soy isminde olabilir siz değerli izleyenlerim.
Ayrı bir eve çıkmayı mı düşünüyorsunuz? Böyle bir düşünce mi var kafanızda? Sanki böyle uzak bir yere yaşamaya gideceksiniz. O okul ya da iş için bilmiyorum ama böyle ailenizle yaşıyorsanız eğer özellikle kendi evinize çıkmak için böyle bir girişimde bulunacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. En geç böyle ocağa doğru bu durumu gerçekleştirmiş olacaksınız. Kendi evinize çıkma işi arkadaşlar. Bir yol ayrımı durmuş çünkü. Şuraya alayım da arkadaşlar. Bir 3 rakamı var arkadaşlar. Şöyle bir 3 günün içinde olabilir, 3 saat içinde olabilir, 3 hafta içinde olabilir. Dargın olduğunuz, küs olduğunuz biriyle tekrar küs olduğunuz biriyle böyle barışma, tekrar sizi araması, aranızdaki şeylerin böyle alevlenmesi, bir araya gelmeniz böyle büyük bir hızlanma durumu olacak. Kısa bir ayrılık yaşamışsınız ama belki bir yıldır sevgiliydiniz, belki bir yıl boyunca sürekli birbiriyleydiniz. Ayrılık tabii ki kendinize çok kötü gelmiş. Şu an o sizin böyle sessizlikle sınanıyor hayatında. E harfli bir kadın tanıyor musunuz? E harfli bir kadın. Hafif böyle kilolu, 30-35 yaşlarında ama bu kadın acayip fena ve sanki size büyü yapmış gibi. Ya size ya hanenizden birine. Bir gerçekten sizi böyle bir şeyler hissetmişsiniz ama bir gerçeğini ortaya çıkaramamışsınız. Gerçek böyle yakın zamanda bu kişinin yaptıklarının her şeyin böyle ortaya çıkacak. Siz mutsuz olun diye, siz acı çekin diye onun da onun da böyle kötülüğe başvurmuş arkadaşlar. İnsanlar korkmuyor maalesef Allah'tan. Onun da hesabını verecek. İlahi adalet tecelli edecek. Sanki bu kişinin böyle evladı yok gibi. Ya da evlatları onu terk etmiş. İşi gücü sizinle uğraşmak. Ya da evladıyla bağlantılı olabilir. Elleriniz, kollarınız böyle poşetlerle dolu. Böyle elinize yiyecek, içecek. Sizin sürekli yardım ettiğiniz, böyle onun hayır duasını aldığınız bir isim var. Yollarda sizi gözlüyor şu an. O ihmal etmişsiniz, gideceksiniz ama bu biraz böyle siz değerli izleyenlerim, biraz böyle sanki böyle hep niyetlenmişsiniz, aklınızda unutmamışsınız ama çok da böyle Öyle bir dua ediyor ki sizi, sizin yüzünüzü güldüren bir kişi. Ciddi anlamda böyle durumu yok. Bu kişiye destek oluyordunuz. Gerçekten helal olsun size. Tebrik ediyorum. Şöyle üç bayan bir yerde çalışıyor arkadaşlar ama samimiymiş gibi görünüyor. Birbirlerine samimi değiller halbuki. Böyle bir samimiyetsizlik var. Üç bayan. Böyle bir odada olabilir. Ama hiçbir şekilde samimi değiller. Çıkarlarına biri ters düşsün. Üçü birbirine karşı dişlerini çıkaracak arkadaşlar. Çok bariz şekilde görünüyor. Her şey yolunda giderken böyle bir anda tökezlemeniz ya da bir anda önünüze engel çıkması sizi geriye döndürüyor ve işler başa sarıyor. Ama bu durumdan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten zafere ulaşmak için çaba göstermeniz ve pes etmemeniz gerekiyor. Bir işle alakalı çok güzel bir fırsat var. Bunu değerlendirin. Şöyle bir iki hafta içerisinde bu fırsatla tanışacaksınız. Bu fırsat bir kişide olabilir, bir konuda olabilir. Önünüze pat diye gelecek. Kıymetini bilin gerçekten. Bu aralar böyle bir kemik ağrıları, kas ağrıları, eklem ağrıları yaşayacaksınız ve biraz migreniniz artabilir. Biraz dikkatli olun arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada bir fare var. Görüyor musunuz? Bakın burnu nasıl uzun. Nerede benim o rahmetli kalemim? Göremiyorum. Bakın şurada şöyle göstereyim. İki gözü, burnu. Bakın bu fizikte olan biri sizden bir şeyler çalmış arkadaşlar. Ben genelde falda fareyi çalma, bir zaman kaybı. Arkadaşlar özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bir bayan izleyenlerime belirtmek istiyorum. Erkek izleyenlerim beni izliyor. Buradan onlara selam olsun ama arkadaşlar burada çok bariz bu kişi erkek. Ya da sizi böyle bir erkek arkadaşınız, ortağınız ya da böyle sizi sıkıntıya sokmuş arkadaşlar. Sizden bir şeyleri çalmış. Sizi böyle bir borca sokmuş. İstemiyorsunuz. Ailenizden biri de olabilir. Şöyle bir Sizden borç alan bir akrabanız, bir yakınınız var arkadaşlar. Unutmuş sanki böyle. Sizin de şu an böyle tam ihtiyacı olan olduğu dönemdesiniz. O paraya bence unuttuğu için böyle bir hatırlatın derim. Gelmiyor diye biraz sitem ediyorsunuz ama ya da böyle biraz kulağın arkasına yatıyor olabilir arkadaşlar. Bakalım başka.
Gideceğiniz bir yol var arkadaşlar. Bir yakın dostunuz var mı böyle bir kadın arkadaşlar? İsmin içinde Y harfi olan bu kadının başına bir talih kuşu konacak. O kadar net. O kadar şanslı bir döneme geçiş yapmış ki. Bu şimdi muradı var arkadaşlar. Evlenecek. Ya kendi bir nikah masasında bulacak. Belki düğüne kadar böyle ben evlenmeyeceğim diye diye böyle çok büyük konuşmuştur ama bu kişi böyle bir anda nikah masasında ya da böyle bir nişanlanırken bulacaksınız. O bile şaşıracak bu duruma. Çok büyük konuştum diyecek. Bu arada var mı beni seven, böyle videomu izleyen? Hadi bakalım bu dakika kaç bakalım. 10'a 10. Hadi bakalım. Beni böyle seven abonelerim bu yorumun altına belirtebilir mi? Bir M harfli biriyle bir yüzleşmeniz olacak bu arada. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle bir uçak yolculuğunuz var. Aniden gerçekleşecek. Daha önceden böyle hep gitmeyi düşünmüşsünüz ama böyle bir ertelemişsiniz ama ya bir sağlık haberi ya da böyle bir işle alakalı bir şey olabilir. Gidip geleceksiniz. Böyle aniden çıkan bir uçak yolculuğu var. Bunu da belirtmek istiyorum. Ufak bir hediye paketi durmuş arkadaşlar orada. Aslında böyle sahibi belli ama böyle sahibine vermeyen birisi var. Bu kadar çok böyle iç sesiniz o kadar çok yüksek ki kimin ne olduğunu, ne konuştuğunu, arkanızdan iş çeviriyor mu, çevirmiyor bu durumlara şahit olacaksınız birebir. Böyle birilerinin ağzından duyacaksınız bu durumları. Ne kadar böyle insanlara güvenmişsiniz ama insanlar sizi yarı yolda bırakmış. Bu insanlara böyle merhamet bile göstermeyin çünkü hak etmiyorlar arkadaşlar. 3 gün, 3 hafta içinde böyle dileğiniz çok net bir şekilde oluyor arkadaşlar. Çok kısa vade verdim. Sevgiyle kabul edin arkadaşlar. Hepinizin hayrına olsun. Güzel bir kahve falı oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sürpriz falımda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Beni izlemeyi, destek vermeyi unutmayın arkadaşlarım. Her şey sizin için. Hoşça kalın.